Ya abla. İstersen ben kalayım, sen git ya. Ha, dinlen biraz.
Olur mu ablacığım ya, ben iyiyim, kalacağım burada, önünü kapat. Çocuklara mukayyet ol, tamam mı? Ha bir de bu hastalık olayını söyleme, ben anlatacağım onlara.
Tamam.
Babamdan bir haber olursa bana da haber verirsin.
İyi. Hadi bakalım.
İyi. Ha bir de Rahmet. Eve sakın sokma çocukları, tamam mı o halde? Ben bir temizleyeyim, hep birlikte gireceğiz.
Tamam abla, tamam.
İyi hadi. Gel sarıl. Oh, Rahmet her şey değişecek galiba ya. Ha?
Öyle mi diyorsun? Hadi görüşürüz.
Ne haber?
İyi.
Kaçıyor musun?
Aynen. Sağ ol.
Eyvallah. Nerede doktor annen için?
Burası çok acayip ya.
Ne oldu ya?
Annem hastaymış.
Okey, anne hastaymış ve sen gülüyorsun.
Gülüyorum çünkü... Ya çok saçma ama... Her şerde bir hayır var işte ya. Yani böyle bir şey yapmasa öğrenemeyecektik.
Filiz neyi öğrenemeyecektin söylesene.
Barış, annemin rahatsızlığı psikolojikmiş. Ya bipolar diyorlar. İşte böyle gelgitleri falan, bu duygu değişimleri hepsi bundanmış.
Evet. Annen uyuyor.
Ya insan annesinin hasta olduğuna sevinir mi? Seviniyorum işte. Yani kadın böyle kendi isteyerek gitmiyormuş. İşte bütün bu durumlar hastalıktanmış yani. Bizi sevmediği için değil, anladın mı? Tedavisi de var. İlacı var yani.
Var var. Yani iyi bir psikiyatrist bulmak lazım. Bir de takip etmemiz gerekiyor.
Ha yok, ben hallederim onu. Burada da doktor var zaten. Sen de bulursun doktor.
<laughs> Bakarım, tamam.
Düşünsene, tedavi olacak. Gitmeyecek bir daha. Bir daha gitmeyecek Barış, ne demek bu biliyor musun?
Biliyorum. Biliyorum.
Ya ben avukatla da konuştum. Şey dedi, böyle bir olay oldu diye çocukları almazlarmış. Şimdi tabii tedavi olduğunu da raporda sunacağız biz. Tedaviye bile destek oluyorlarmış.
Çok pardon, bir şey soracağım o zaman. Cemil'le evli kalmana gerek kalmadı.
Yok. Ya zaten biz konuştuk. Boşanacağız yani. Zorluk çıkarmayacağım dedi, kabul etti.
Ciddi misin sen?
Evet.
Yaşasın be. Çok sevindim Filiz. Bak görüyor musun? Düzeliyor her şey.
Memleketime çoktan bahar Gelmişti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.